Çaresiz ruhun kokusu. Manasız soruları manevi azabı ile kıvranırken ruh. Bir bağrı yanık tekneden Allah'ı gören ey Nuh. Peşinden koşuyoruz habire tel tel uçuşan trendlerin. Yazıyorum şimdi hakir yazımı, karşımda hissiz güruh diyecekleri, duyacakları unutup asıla, hakikate kaçar. Vahşi uğultuyla dolu toroslardan bizim kıyılara saçar. Heyecanla dolu yapraklar da gönül açar. Serapa çiçeğe, çiçekten de ileri çaresiz ruhun kokusudur bunu açar. Meçhul bir istikamete yöneldi hayat bir gün bir sürgün hattı. Menkıbeler tarihinin hudut koymadığı izi de bayatlattı. Beyaz karanlıklar demir attı ve güvendiğimiz bu limana, ruhsuz idrakler onu katlayıp tarihin tozlu rafına kattı. Birer kuru ünvandan ibaret değil gasp edilen onca sıfat, birer birer ortaya çıktığında gün görmemiş nice hakikat. Toros endamlı bağır yanık hakikat ehli mesafeleri katlar ve arkasından birbirlerine kenetleyip ketumlaştırır itikat. Nice hakikati sunmak isteseniz bile bitmez hazinelerimiz. Maziden kalan bir kadavra ürünü değil bizim ninelerimiz. Filtreli kişisel hazinelerle dolu daha Kaf Dağı mağaralar, geriden çarpan kalplerde kaldı anılarımız, ananelerimiz. Selamlar gölgesi ağır insanlara, ihvanlar da biner biner. İhvanlar da biner biner. Veda edip sarplara, yükseklerden çöl ve sahralara iner. Sinsi bir darbedir duruşlar, ruhlarına siner bu duyuşlar ve kala kala masum ve musibetzede din adamına biner.